Size Londra'ya ilk geldiğimdeki bir komik bir anımı anlatacağım. Ulaşım hakkında pek bir fikrim yoktu açıkçası. İşte temassız kart var. Temassız kartla bir şekilde öderiz diye. İlk geldim böyle akşam. Hiçbir şey bilmiyorum falan. İnternetim de yok açıkçası. Bir yerlerden Wi-Fi bulmaya çalışıyorum. İşte Hindistanlılara falan adres soruyorum. Her neyse. Havalimanında ineceğim şeye indim, Victoria'ya. Havalimanından Victoria otobüsle geçtik. Ondan sonra Victoria'dan gideceğim, kalacağım konaklama yeri adresine işte otobüsle indim. Ondan sonra bir tane daha overground yapmam lazım. Overground, underground nedir bilmiyorum. Tren istasyonuna girdim. Uyanıklık yaptım. Girerken basmadım açıkçası. Çıkarken de kartımı okutmak durumunda kaldım. Ondan sonra ilk bir iki gün bir şey kesmemiş kartımdan. İnceliyorum böyle. Ya iyi diyorum, böyle basit bir şey mi bu, nasıl oluyor falan filan. 2 gün sonra bir baktım hesabıma. 830 TL kesmiş. Şok oldum. Yani bu nasıl oluyor falan bazılarına sordum. Şimdi burada ulaşım zonlar arası. Mesela zon 1-2, 1-3 veya 2-2-3. 1'den 9'a kadar zon var. Londra içinde tabii ki. Benim sistem benim nerede bindiğimi bilmiyor. Çıkış yaptığım yeri biliyor ama giriş yaptığım yeri bilmiyor. Bu yüzden zon 1-9 arası kesmiş. Yaklaşık 20 pound'a yakın bir tutar kesmiş. Öyle ilk <laughs> şoku yaşamıştım. Yani burada ulaşım, hadi bu olay neyse de normalde de gerçekten pahalı. Otobüs hatları 1.75 şehir içi. Aktarıma ücret kesmiyor tabii ki ilk 90 dakika içinde, yanlış bilmiyorsam. Ama Overground, Underground, National Railway tarzı bütün tren hatları, railway hatları yani bir tık pahalı bence. Yerel halka da pahalı olduğunu düşünüyorum. Yani herhangi bir yere gitmeniz gün içinde overground falan kullanıyorsanız minimum 6-7 pound tutar yani git gel. Hele ki daha uzak bir yere gidiyorsanız 10 pound. 10 pound'la burada güzel bir şeyler yapabilirsiniz.